Talisman lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu bölgedeyiz. Buraya Shadow Keep'ten birinci kattan şuradan soldan devam ederek asansörle aşağı inip böyle dümdüz zaten yol sizi buraya getiriyor. Buraya çıktığınızda da şöyle devam ettiğinizde buradan dümdüz buradaki harabelere geliyorsunuz. Buradan bir giriş var. Girişleri açtım, yerini buldum ama bakalım ne olacak. Şu pot olan arkadaşları daha demin aldım. Ama bir şey çıktı mı bilmiyorum. Artık ötekisi geliyor. Sağa dönüyorsunuz açık kapıdan. Bu kapı sizde kapalı olacaktır. Sonra sola devam ediyorsunuz. Burası gizli kapı. Açabilirsiniz. Duvar var. Vurduğunuzda kırılacaktır. Buradan devam. Yolu takip ediyorsunuz. Solda küçük bir ara var. Örümcekler var. Daha doğrusu akrepler. Devam. Sağa dönüyorsunuz. Sonra tekrar sağa. Bu pot olanları vurun. İçlerinden bir şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Şu anda çıktı da daha demin işte onları kayıt altına aldım. Buradan aşağı rüzgar şeyine. Karşıda da bir rüzgar gülü var ama ona zıplamayacağız arkadaşlar. Onun içinden geçeceğiz. Buradan sağa döneceğiz. Şuradaki ağacın üstüne tırmanıyoruz. Buraya geldiğinizde de Fine Crucible Feather Talisman'ı burada bulabilirsiniz. Lokasyonu bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim.